Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizinle birlikte bir kutu açış videosu yapacağım arkadaşlar. Bu video için özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz okullar başladı ve benim ailemin baskıcı rejiminden dolayı artık sadece hafta sonları günde birer saat tableti alabileceğim arkadaşlar. Yani 50 dakika War Robots'a gibilim. O yüzden maalesef War Robots'ta ilerlemem artık yok. İlerleme diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir de böyle çok içerik videosu da çekemem. Savaş videosu, çarpışma videosu falan çekeyim işte. Ayda bir böyle kutu açış videosu falan. Şimdi bakayım şurada reklam hakkı var mı? Yok galiba. Bakayım, evet yok arkadaşlar. Şimdi ben bu kutuyun özel ödülünü açacağım arkadaşlar. 100, 150 jetonluk. Buradan bana çıkma ihtimali olanlar İnşallah gelmez dediğim 200 tane altın jeton. İnşallah gelir dediğim Monarch. Önemsemediğim Snare. Başkası gelsin ama bu gelmesin dediğim Hell. Bir başka bu gelmesin dediğim Incinerator. Hiç işime yaramaz Scorcher. Skald güzel olur. Dread Incinerator Dread Shell'le uyumlu olur. Skadi desen böyle Fafnir'ı tamamlar. Dread Skull desen o da Dread Shell'in kombini tamamlar. Mantis Monarch parçaları falan veriyor. Garanti ödülden maalesef garanti çıkartırım Mantis dedim ancak biliyorsunuz hafta sonları birer saat günde. Yani Mantis çıkarmak için yeter mi? Bence ayda bir kutu açmaya bile yetmez. Ama işte dinliyorum. Ondan sonra burada Warrior Scorcher da var işte. İşte kısaca ödüller bunlar. Şimdi Bismillah diyorum arkadaşlar. Bayağı heyecanlıyım. İnşallah Monarch verir diyorum. Ve açıyorum. Hadi bakalım. Allah'ım Dread Incinerator ver amin. Warrior Scorcher. Oo, Warrior Scorcher. Warrior Scorcher yani. Yani Warrior Scorcher. İlginç. Ben bunu Punisher yerine takarım ya. Warrior Scorcher. Evet. Böyle bir şey. Arkadaşlar Warrior Scorcher çıktı bana. Aslında Warrior Scorcher'a benim ihtiyacım yoktu ya. Hem de hiç ihtiyacım yoktu aslında. Birazcık boş oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir hafta sonra görüşürüz. Bay bay.